Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars çekiyoruz. Bir saniye. Hey, oldu. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz. Brawl Stars kaldığımız devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadım. Birkaç ay oldu. Arkadaşlar Lou çıktı bana. Döneyin Lou çıktı. Bayağı kastım. Hayvanlar delilerce kastım. Çılgınlarca kastım. Ve Lou'yu aldım buradan. 16.500 olunca bana Lou verdi. Lou. Lou, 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 Lou. Neyse görev çıkmış. Ne görevi? Ana yeni görevler. 8 tane maç kazan savaş topu oyna. 3 maç kazan Dynamike, 3 maç kazan da bu. Neyse arkadaşlar. Kısa olacak. Kesin. 3 maç kazan diyor. He? Hadi bakalım. Tekte bir 3 maç kazanalım. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Like atarsanız abone olursanız çok sevinirim. Umarım da Leon çıkar. İstediğiniz karakter çıkar arkadaşlar. İstediğiniz her şey olur. Neyse. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu tarz Brawl Stars video gelmesi bekliyorsanız takip etmeyi unutmayınız. Like'ını alırım. Like'ınızı da alırım. Hayır. Hayır, hayır. No, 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 glass please. Ha bir de birinci seviyede diye berbat oynuyorum. Bir win alayım. Efsaneyiz. Bana bayağı da karakter vermiyordu ya. Arkadaşlar bayram hediyesi verdi bana Supercell. Supercell. Supercell bana bayram hediyesi olarak Lou verdi. Lou. Hep verirdi zaten de. Bu sefer geç verdi nedense. Evet. Buzumdan kayın. Kay kay kay. Bu. Anam. Ay. In my side. Ulu. Hadi bakalım. Saldır. Ay görev yaptık. Hadi evet. Win alırım demiştim. Win alacağım demiştim. Alacağım da. Anam ultiye bastım. Gel lan buraya Shani. Ben bir bu 13. Beni yenemezsin. Yenersen de ultini yenersin. Tabii ki de ne olacak?
İşte bu adamım. 13 rütbe 221. seviye. Alın bakın. Seviye 1. Hatta ben bir ara Colette'i de çıktığında tabi video çekmiyordum. Colette çıktığında birinci seviye 500 etmiştim. Tabi düştüm sonra. Neyse. Evet. Şu karakteri değiştireceğim. Ne alsam? Nani alacağım. Burada Nani de çok iyiyim. Böyle böyle böyle. Veri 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 veri. Aha o şey oralarda bir yerde. Korkuyorum. Aha ne dedim? Ağla. Nani burada efsanedir. Arkadaşlar. Burada Nani Edgar oynamalısınız. Nani ya da Edgar. Ben bunları da çok iyi oynuyorum. Lou oynadım çünkü kupası az. Hayır. Öl lan. Heh. Anam öleceğim. Bakın. Sırayla öldük. Ne ballı Lou. Uf. 45. Bakın. Yaptım. Ay Dynamike ve ben Dynamike'ın nasıl görevini yapacağımı biliyorum. Evet biliyorum. Ay. Bum bum bum. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Like atıp abone de olmayı unutmayın. Bu kadar bol saat video beklemek istiyorsanız like atın. Like like. Ha, Nonolive hesabı. Nonolive'de de takip etmeyi unutmayınız. Tabi Nonolive'da şeyiniz varsa, hesabınız varsa takip etmeyi unutmayınız. Adım Yunus King, profil Serseri Mortis. Serseri. Twitch'te de hesap açtım ama yayın yapmayacağım. Orada yedek olarak kullanıyorum. Eğer hesap giderse Twitch'te yayın açacağım. Hadi ya. Hadi bir maç ya. Bir maç. Bir maççık. Bir maççık. Bir maççık. Bir maççık. Maç maç. Çık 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 çık. Bir pus.
Evet. Evet. Neredesin bakayım? Neredesin adamım? Poco. Seni bulacağım da öldüreceğim de adamım. Anam babam. Kaç. Geliyor. Geliyor. Anam. Ha? Ya niye beni kovalıyorsun? Niye? Ben sana ne yaptım? Ne yaptım? Değiştirme karakteri. Ben bunu kesin yarın atarım da videoyu ama bugün de atabilirim. Yok ya, bugün atarım. Bugün atarım. Hop hop hop. Bum. Orada abimiz var. Search abimiz. Search, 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 search abilerimiz. Search abilerimiz. Bak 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 bak. Harika. Şarj bitiyor. Neyse arkadaşlar. Şarjım bitiyor. 5 kalmış. Ben hemen bu maçtan sonra kaydı bitireceğim. Uy. Ah. Ah, hadi. Ha. Yok. Yok, nerede bu? Hayır. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.